Arkadaşlar size bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Ben resmen dünyadaki dislike'larda bir kitaba girdim. En çok dislike gelen kitaba girdim yani. yirmi üç kanka bak yirmi üç. Tamam mı? Nerede on? beş iki tamam. altı dokuz bir yedi kırk dokuz. Sonra başka nerede var? altı sekiz sekiz. Nerede? dokuz. Bak bak bak. Bizimki yok abi. Tamam. elli bir. bir on altı bir on dokuz bir. Bunda yok. Bak yirmi bir sonra
Arkadaşlar siz beni delirtmeye mi çalışıyorsunuz?
sonra yetmiş bir. Bak yetmiş birden daha ötesi gelecek. bir bir yine bir bir ta beyaz işler. Ağzımı bozdu. Ama yetmiş bir var, ciddi var. Çok fazla. Aşırı fazla. Ne yazmış kanka? Aynen yazmış. Beğenelim. Neyse bay bay.